P J, Teddy'nin doğum günü için ne aldın?
Doğum günü mü?
Kız kardeşin on altı yaşına giriyor ve bu gece sürpriz parti düzenleyeceğiz.
Evet, işe yaradı. Bak ben şaşırdım, gördün mü?
Ah. Parti akşam yedide. Hediye alman gerekiyor. Güzel bir şey al.
Şey nasıl olur?
Çorap kukla alma yine. Sen de bir şey almak zorundasın.
Oh hey hey, neye bulaştım ben?
Annem Teddy'ye doğum günü hediyesi alın diyor.
Köpek olur mu? Eminim buna bayılır.
Ben ciddiyim. Ona bir şey almalısınız.
Köpek olur mu? Eminim buna bayılır.
Gabe, şu anda evimizde bir köpek mi var? Ha?
Belki.
Ah!
Beni eve kadar takip etti anne. Bizde kalabilir mi?
Hayır. Size yüz kere söyledim. Bu evde köpek istemiyorum.
Anne lütfen.
Açık. Hayır canım, değil. O bir köpekçik.
Ama at kadar bir A O yapmış.